Brezilya milli takımında da oynayan ve şu anda Fenerbahçe forması giyen orta saha oyuncusu Fred, bu hafta ülkesinde transfer piyasasını hareketlendirdi. P A L M E I R A S A gitmek istemiyor. Oyuncunun Palmeiras'a transfer olacağı konuşuluyordu. Ancak durum oldukça farklı. Fred, şu anda Brezilya'ya dönmeyi reddetmekle kalmadı. Aynı zamanda gelecekte ilgilendiği kulüplerin Atletico M G ve Internacional olduğunu da tekrarladı. A T L E T I C O daha öne araştırma yaptı. Atletico, Fred'in durumuyla ilgili bazı görüşmeler yaptı. Ancak sambacı önceliğinin kariyerine Avrupa'da devam etmek olduğunu söyledi. Palmeiras'la çıkan iddiaları ise net bir dille yalanladı. B R E Z I L Y A Y A dönmek istiyor, Brezilya'ya dönmek istiyorum. Döndüğümde ilk tercihimin Internacional olacağını her zaman açıkça belirttim. Benim için yaptıkları her şey için onlara minnettarım. Ama Belo Horizonte, Atletico M G, aynı zamanda benim evim. Ne olursa olsun onlarla da konuşurum. M O U R I N H O N U N sisteminde tartışılıyor. Bu arada hatırlanacağı üzere Jose Mourinho daha Manchester United'ı çalıştırırken Fred'le sorun yaşamıştı. Fenerbahçe'de ilk sezonunda İsmail Kartal'ın prensi olan sambacı, Portekizli teknik adam ile soru işaretleri bıraktı. Hatta Mourinho, yerine Christian Medina'nın transferi için ısrarcı oldu.